Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün yeni Brawl Pass sezonu başladı. Ve yeni Brawl Pass sezonuyla hepinizin ücretsiz alabileceği bir elmas var arkadaşlar. Birazdan bunu nasıl alabileceğinizi size göstereceğim ve hepiniz tek bir tıkla ücretsiz elmas alacaksınız. Aynı zamanda yeni karakter, yeni kostümler, yeni Brawl Pass sezonu ve fazlasına birlikte bakacağız. Film gibi bir animasyonla birlikte geldi yeni sezon, bunu izleyeceğiz. Ve bu videonun içerisinde ücretsiz beş tane de Brawl Pass Plus çekilişimiz var. beş Brawl Pass Plus çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler her zamanki gibi aşağıdan bu videoya bir tane like atmak, kanala abone olup bildirim zilini açmak, videonun yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazmak ve beni Instagram'dan takip etmek. Benim Instagram kullanıcı adım Onur Bilge Y T, açıklamada da var. Bu videoya yirmi binden fazla like gelirse videonun dışında ekstra canlı yayınlarda ya da farklı videolarda da Brawl Pass Plus çekilişleri yapacağım. O yüzden lütfen like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni sezonda da Brawl Pass ya da herhangi bir şey satın alacak olursanız marketten ya da Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz. Desteğiniz için hepinize çok teşekkürler arkadaşlar ve isterseniz öncelikle önceki sezonun ödüllerini bir toplayalım. Bir tane efsanevi star hediyesi verdi. Bunun içinden ne çıkıyor bu arada? Bu ne? Odin Cordelius geldi arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kostüm bu arada bu. Ve bunu ücretsiz olarak aldık. Gerçekten şaşırdım. İlk efsane elli seviyenin efsanevi star hediyesiydi galiba. Gizemli diyor. beş yüz. Bayağı bir şeyler, güzel bir şeyler verdi yalnız. Odin Cordelius'u verdi ya, gerisi çok da önemli değil benim için. Başka bir şey vermesine gerek yok. Şimdi bunları bir açalım. Ondan sonra bu arada bir şey çıktı ama orada ne çıktığını göremedik. Sonra ücretsiz elması nasıl alacağınızı göstereceğim. Animasyon var, efsane, bunları izleyeceğiz. Çok güzel bir sezon arkadaşlar. Uzun zamandır beni en çok heyecanlandıran sezonlardan birisi bu sezon oldu, onu söyleyebilirim. Şimdi özellikle animasyonu izlediğiniz zaman siz de bana hak vereceksiniz bence. Hızlı bir şekilde bunları açalım zaten. on iki tane falan vardı ilk başta. Kit'in yine en son sanıyorum rozeti geldi. Bu arada bugün akşam sekiz dokuz civarı Onur Bilge YouTube kanalında, yani bu kanalda Call of Duty Mobile canlı yayınım olacak. O canlı yayına da destek amacıyla gelirseniz çok sevinirim. Hatta o yayında sizlere hediyeler de vereceğim. Mutlaka canlı yayına bekliyorum. Şöyle bir markete bakalım bu arada, markette herhangi bir şey var mı? Evet, kod bölümüne Onur yazdım arkadaşlar. Ve buradan Brawl Pass Plus'ı öncelikle kendim için etkin hale getireceğim. Tıkladım ve Brawl Pass Plus'ımızı aldık arkadaşlar. Şu anda Brawl Pass Plus açıldı. Gerçekten çok çok güzel. Bu sezon gelecek farklı kostümler de var biliyorsunuz. Çok güzel kostümler var. Bunların hepsini bu arada Supercell'in test hesabından da size göstereceğim. Ama öncelikle şu animasyona bir bakalım. Ondan sonra da ücretsiz elmas kısmına geçeceğiz. Animasyonu YouTube üzerinden göstereceğim ama arkadaşlar Twitter'da böyle bir kısa açıklama yaptılar. Cyber Brawl yani Siber Savaş sezonu başladı. Hacker Brock'u açabilirsiniz. Brawl Pass Plus alırsanız iki tane renk seçeneği alabilirsiniz diyor. Yine bu bir bot şeklinde bir ünvan var. Bunu alabilirsiniz. Aşamalı Star hediyesinden de Lady Lowry'nin bir tane kostümü vardı biliyorsunuz. Bunu ücretsiz bir şekilde alabileceğiz. O kostümü de göstereceğim. Ve Draco da artık Star yolunda mevcut. Şimdi animasyonu YouTube üzerinden izleyelim arkadaşlar. Başlığı da Siber Savaş Son Fedakarlık, altyazıyı Türkçe olarak eklemiş zaten kendisi YouTube ve hemen bakalım.
Matrix filmini andırdı bana. Gerçekten çok güzel bir animasyon. Film gibi, siz de dikkatlice izleyin, zaten çok kısa. Burada Brock ve Bea konsol oyunu oynuyorlar. Böyle bir tane oyun var. Bu sekiz bit oyunu gibi. Bunu aslında getirseler bu arada oyunun içerisinde bence çok güzel olur. Burada da savaşçılar yok oluyor. Onları kim kurtarabilir şeklinde bir uyarı mesajı geliyor ekrana. Ve daha sonra bakın Bea ve Brock, ikisinde biliyorsunuz kostümü var. Şimdi göstereceğim zaten. Böyle bilgisayarın başına geçiyorlar. Brawl Talk'ta da zaten bu sahneyi görmüştük. Marzio bilgisayarın başına geçiyordu. Drew geliyordu. Kablo takılı değil falan diyordu. Bakın bu şekilde hackliyorlar ve kendileri bilgisayarın içine giriyorlar. Aynı Matrix gibi. Matrix'ten esinlenmişler çok büyük ihtimal. Bakın burada arkadaşlar bu galiba bu arada Charlie'nin kostümüydü. Burada Gus var galiba. Aynen Gus arkadaşlar. Siz de bulduğunuz detay gizemleri yoruma yazın. Çok güzel, evet bu virüs Charlie'ydi sanıyorum. Bakacağız bütün kostümlere. Bakın burada Fang'in kostümü falan inanılmaz. Bea'nin kostümü çok güzel. Brock'un kostümü çok güzel. Yani bütün kostümler bence inanılmaz güzel. Hepsini tek tek göstereceğim. Çok güzel kostümler var. Bakın burada kendi kendini yok et, yani self destruct şeklinde bir düğme var. Ve ne yapması gerektiğine karar veremiyor ama tam son anda basıyor arkadaşlar ve orada virüs Charlie'yi yok ediyor ona bastığı zaman sanıyorum. Ve burada da bir yazı var. Hackerlar günü kurtardı ve bütün kayıp savaşçılar evine güvenli bir şekilde döndü diyor. Bakın burada bir konuşma var.
It's funny. They call us heroes.
Çok komik, bize kahraman diyorlar.
They say everything is back to normal.
Her şeyin normale döndüğünü söylüyorlar.
But they don't know how much we sacrifice to keep it that way.
Ama bunun bu şekilde kalması için ne kadar fedakarlık yaptığımızı bilmiyorlar.
Some things never change.
Bazı şeyler asla değişmez.
Well, maybe they do.
Belki de değişir diyor ve orada da arkadaşlar Wanna Brawl, yani savaşmak ister misin diyor. Şuradaki müziği biraz sesini açacağım arkadaşlar. Çok güzel bir müzik. Gerçekten inanılmaz bir animasyon yapmışlar en sonuna ve bu şekilde siber savaş sezonumuz başladı. Supercell'in test hesabına geçtim arkadaşlar. Öncelikle aşamalıdan ücretsiz alabileceğimiz kostüm Larry Lowry'nin kostümü. Sanıyorum arıza Larry Lowry'ydi ama kaç tane aşamalı star hediyesinden çıkacak test hesabında, hemen bunu bir deneyelim isterseniz. Birinciden çıkmadı. İkinciye tıkladım. İkinciden bu arada bölüm sonu Rico çıktı galiba. Devam edelim. Üçüncüyü açıyorum. Bundan çıkmadı. Dördüncüden yine bir şey geliyor. Bundan da Mothra Eve çıktı bu arada. Bunu da geçiyorum. Yalnız iyi çıktı bayağı. Beşinciyi seçtim. Bundan gelmedi. Altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncuyu açtım arkadaşlar. on birincideyim şu anda ve on birinciden çıktı. Bu arada biliyorsunuz bir yenilik yapıldı. Artık bu şekilde aşamalı star hediyesinden çıkartamasanız bile sezonun sonunda mücevherle de satın alınabilecek. Yani o yüzden de hani aşamalıdan çıkartamadım bir daha alamayacak mıyım diye artık düşünmenize de gerek kalmadı. beş bin mücevher karşılığında alınıyordu mesela Mothra Eve. Yanında da bu kozmetikleri varmış. Kostüm bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kazanma animasyonu oluyor bu aynı zamanda. Bunu göstermiş olayım. Oyunun içerisinde de kısaca göstereceğim. Daha önce zaten tüm kostümler videosunun içerisinde detaylı göstermiştim.
Hemen bir oyunda çok kısa bakalım. Gerçekten çok çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Atışları vesairesi şöyle hemen Lowry'i de çağıralım ve gördüğünüz gibi inanılmaz güzel ve bunu ücretsiz bir şekilde aşamalı star hediyelerinden siz de çıkartabilirsiniz ve gerçekten kostümü baya baya güzel yapmışlar. Benim hoşuma gitti. Şimdi de siber savaş sezonunu bir göstereyim yine test hesabı içerisinden arkadaşlar. Zaten artık sezonu siz de görüyorsunuz ama en son seviyeye geldiğimiz zaman şöyle normal Brawl Pass kostümü arkadaşlar. Bu Brock'un normal Hacker Brock kostümü. Normal Brawl Pass aldığınız zaman bunu alabiliyorsunuz. Güzel bir kostüm gerçekten, bu şekilde görünüyor ve Plus aldığınız zaman ekstra kaynakların dışında bu bir bot şeklinde bir ünvan alıyorsunuz. Bunun dışında kırk sekizinci seviyede bir tane renk seçeneği var. Şöyle bir renk seçeneği arkadaşlar. Hemen bunu da göstereyim. K Y M Hacker Brock. Bu K Y M dediği de R G B'nin Türkçe'ye çevrilmiş hali. R G B bu arada Red Green Blue, yani kırmızı yeşil mavinin kısaltması. K Y M dediği de yine kırmızı yeşil mavinin kısaltması. Yani R G B olduğu gibi kelime kelime Türkçe'ye çevirince kırmızı yeşil mavinin kısaltması K Y M oluyor. Hani K Y M nedir diye merak edip araştırmıştım. Size de söylemiş olayım. Ve bir de kırk altıncı seviyede böyle bir renk seçeneği daha var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi üçüne de isterseniz bir bakalım. En güzel hangisi renk olarak onu da bir görelim. Normal Hacker Brock kostümü bu arkadaşlar. Bence bu da gayet güzel bu arada. Yani hepsi bence birbirinden güzel ama bu güzel. Bu ikincisi K Y M Hacker Brock. Sanıyorum en iyisi K Y M Hacker Brock herhalde arkadaşlar. Yani plus renk seçeneklerinden biri. Ben en çok bunu beğendim. Bir de altın Hacker Brock diye böyle bir kostüm daha var. Siz bu üçünden en çok hangisini beğendiniz? Bunu da yoruma yazabilirsiniz ama şuna bir çok kısa oyunun içinde en azından bakalım. Şöyle hemen atışlarına bakıyorum. Yalnız bu sezon gerçekten alınır arkadaşlar. Çok çok güzel. Şöyle hatta bir süperini de şuraya doğru atalım. Süperi de böyle gerçekten inanılmaz yani. Bir de hiper şarjı süper atalım bakalım. Gerçi o zaman normal mi atıyor? Bu şekilde atıyormuş arkadaşlar ama kostüm gerçekten oyunun içerisinde de inanılmaz güzel, atışları falan da çok karizma. Bea'nin kostümü de Bee Bite arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz zaten kazanma animasyonu oluyor. Bu kostüm de bu şekilde yetmiş dokuz elmas ya da iki bin yedi yüz elli mücevher karşılığında alınabiliyor. Hemen bunu da isterseniz alalım ve hem şöyle bir menüde bakalım hem de başka herhangi bir şey veriyor mu? Yanında böyle bir tane de rozet veriyormuş. Menüde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir kostüm. Bir de oyunun içinde bakalım isterseniz. Oyunun içinde de böyle arkadaşlar, atışları falan bu şekildeymiş ve arıları da böyle atıyor. Yani ultisindeki arıları da böyle atıyor. Değişik güzel bir kostüm. Benim hoşuma gitti. Normal şeyi o yere koyduğu aksesuarını yine sanıyorum aynı koyuyor ama bu şekilde fiyat olarak da uygun güzel bir kostüm. Ve bence bu güncellemenin en iyi kostümü arkadaşlar. Fang Guardian diye böyle bir kostüm var. Bakın ters yürüyor bu arada. Yani o kendisinden ters yürüyor. Böyle yapmışlar. Gerçekten çok çok güzel bir kostüm. yüz doksan dokuz elması alınabiliyor. Gizemli bir kostüm. Hemen isterseniz bunu da şöyle bir alalım. Benim en çok beğendiğim kostüm. Brock'un kostümleri de çok güzel ama ben en çok bunu beğendim diyebilirim. Yanında ne geliyormuş? Yanında da bunlar geliyor, kozmetikler. Menüde de bu şekilde görünüyor ve kazanma animasyonu zaten şu an izlemiş olduğunuz. Bilmiyorum, benim inanılmaz hoşuma gitti. Yani siz de beğendiniz mi? Dediğim gibi yorum kısmına yazın. Çok çok karizma olmuş. Çok güzel olmuş. Hemen bir oyunun içinde de bakalım. Normal atışları böyle arkadaşlar. Bakın ayakkabı yerine böyle bir şey atıyor. Tekmesi bu şekilde.
Ve süperine de hemen şöyle bakalım. Gerçekten çok çok güzel. Yani kostümün bütün her şeyini mükemmel yapmışlar diyebiliriz. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Siz de dediğim gibi yorumlarınızı mutlaka yazın. Ve geldik Virüs Charlie kostümüne arkadaşlar. Virüs sekiz biti andırıyor tabii baktığımız zaman. iki yüz doksan dokuz elmaslık bir efsanevi kostüm. Yani çok güzel bir kostüm tabii ki de. Charlie de çok iyi bir karakter. Meta'da bir karakter. O yüzden alınabilecek bir kostüm yani onu söyleyebilirim. Tabii efsanevi olduğu için yanında bütün kozmetik setiyle birlikte geliyor gördüğünüz gibi. Menüde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Kendine özel sesleri var, işte alaşağı efektleri vesairesi, bütün her şey var ve gördüğünüz gibi gerçekten çok çok güzel. Hemen oyunun içinde bakalım. Şöyle bir atışlarına bakalım isterseniz. Atışları böyle arkadaşlar. Süperi de böyle ve gördüğünüz gibi süperinde de efekti ayrı ve bakın alaşağı efekti bu şekilde. Gerçekten güzel bir kostüm yani benim sevdiğim bir karakterdir Charlie ama keşke biraz daha ucuz olsaydı ama yine de tabii ki de hani iki yüz doksan dokuz elmasa eder mi? Bence eder çünkü karakter de metada bir karakter. Yani karakter oynanmayan bir karakter olsa efsanevi için iki yüz doksan dokuz elmas verilmez diyebiliriz ama Charlie çok çok iyi bir karakter. Sesi biraz yükselttim arkadaşlar. Şöyle seslerini de bir dinleteyim. Bu şekilde farklı ses efektleri de eklemişler. Şimdi gelelim hepinizin ücretsiz alabileceği elması arkadaşlar. store nokta supercell nokta com'a giriyoruz ve burada oyunlar var biliyorsunuz. Burada Brawl Stars'a tıklıyoruz ve yeni sezon başladığı için hiçbir şey yapmanıza gerek olmadan sadece buraya yani store nokta supercell nokta com'a giriyorsunuz. Supercell I D'nizi bağlıyorsunuz ve alt tarafta şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Buraya tıklıyorsunuz. Burada on elmas al diyor arkadaşlar ve daha sonrasında eğer satın alım falan yaparsanız ya da farklı görevler var. Bunları falan yaptıkça puanlar kazanıyorsunuz ve daha fazla ödüller de bu şekilde, hatta daha fazla elmas da toplayabiliyorsunuz. Aşağıya doğru bayağı uzunca giden bir ödül yolu var ama şu an hiçbir şey yapmadan zaten buraya tıkladığım anda on elmas hemen hesabıma geliyor. Hemen şimdi tıkladım ve gördüğünüz gibi bir saniye içerisinde hesabıma on elmas geldi arkadaşlar. Siz de store nokta supercell nokta com'a girin ve on ücretsiz elmasınızı buradan mutlaka alın arkadaşlar. Gerçekten bedava on elmas ve hatta görevleri yaparsanız daha da fazlası store nokta supercell nokta com'da sizi bekliyor. Bu arada Ash karakteri tekrar geri döndü arkadaşlar. Bir gidiyor bir geri geliyor falan ama o da geri döndü. Onu da söylemiş olayım. Onu da zaten Brawl Stars Twitter'da falan paylaşmış. Dediğim gibi bu videoda beş Brawl Pass Plus çekilişi var. Siz de kazanabilirsiniz. Katılmak için yapmanız gerekenler aşağıdan bu videoya bir tane like atmak, kanala abone olup bildirim zilini açmak, videonun yorum kısmına kendi Instagram kullanıcı adınızı yazmak ve beni Instagram'dan takip etmek. Benim Instagram kullanıcı adım Onur Bilge Y T, açıklamada da var. Bu arada bugün akşam sekiz dokuz civarı bu kanalda Onur Bilge YouTube kanalında Call of Duty Mobile canlı yayınım var arkadaşlar. O yayına da destek amacıyla gelirseniz çok sevinirim. Hatta o yayının içerisinde size Google Play Store ya da App Store hediye kodları da vereceğim. Akşam sekiz dokuz civarı mutlaka kanaldaki canlı yayına bekliyorum. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu da görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyip bir like bırakırsanız çok sevinirim. Dediğim gibi yeni sezonda da kod bölümüne Onur yazarak lütfen bana destek olmayı unutmayın ki ben de hem bu tür videoları çekmeye devam edebileyim hem de size daha fazla çekiliş yapabileyim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.